Yavuz.
Merhaba, günaydın.
Günaydın. Şimdi dünden sonra böyle insanlar da ikiye bölünmüş durumda. Kimisi olayı çok basite aldığını düşünüyor. Kimisi de, ki büyük bir çoğunluktu bu, helal olsun hani hakikaten bu kadar abartılacak başka işin içinde şeyler var ve birisi bunu dile getirdi diyor. Ama bunun üstüne de dün pandemi ilan edildi.
Pandemi ilan edildi zaten. O beklenen bir durumdu. İlan edilecekti. Çünkü bu işi köpürttüğünüz zaman en üst noktasında artık iyice köpürebilmesi için küresel çapta salgın demeniz gerekiyor. Orada bir bildikleri var. O senaryonun sonrasını göreceğiz. Hep birlikte göreceğiz zaten ama hani bu adam fütursuzca konuşuyor, ne kadar basite indirgiyor diyenler için ben söyleyeyim şunu.
Hı.
Bu salgın Türkiye'ye geldi, bizi de zaten enfekte etti ve bir şey yapmadı. Benim şu anki kanaatim bu. Nereden sonra oluştu? Dün bakanların açıklamalarından sonra. Çünkü bakanlar 50 milyar dolarlık bir Dünya Bankası fonunu duydukları anda bizde de vardı vaka dediler.
Evet ve bir tane <laughs>
Bir tane de olsa var bizde de ama dediler. Sonra çıktılar işte Turizm Bakanı efendim işte gelmeyiniz, işte turist de gelmesin, siz de bir yere gitmeyiniz falan filan.
alabiliriz artık.
Sonra Milli Eğitim yok, okulları durduran falan böyle olayı öyle bir yükseltmeye başladılar ki. Daha öncesinde ben bunu yaşadım. Kuş gribinde de yaşadım, domuz gribinde de. Şimdi insanlar baktıkları zaman doktorluğun farklı alanları var. Ben sağlık yazarıyım.
Hı hı.
Dünya Gazetesi'nde 20 yıl yazdım. O sırada beni davet ettiler. Ben bunu Mısır'da gördüm. Öyle bir toplantı organize ettiler ki sadece Orta Doğu coğrafyasına ve nedense sadece ben, iki tane çevirmen Londra'dan getirilmiş. Anlattılar, gösterdiler. Ben de etkilendim tabii. Döndüm. Ne olacak diye bekliyoruz. Kuş gribi çıktı. Abi baktık tavuklar gitti. Ben o zaman da hala uyanamadım. Yani tavuk envanterinin gittiğini sonra geldi endüstri üstüne çöktü. Arkasından kuş gribinde abi baktık ne oldu diyene kadar aşıyı sattılar. Sonra polemik oldu, olalım mı olmayalım mı? Bakın bunların hepsi köpürtülmüşken ben bizim mikrobiyoloji anabilim dalında sordum nedir durum diye. Vallahi dediler şüphelenilen vakaların %98'inde saptıyoruz. Şu an baksın bakanlık, şu an Türkiye'de %60'ın altında saptamayacak. Yani bu zaten gelmişti, vardı. Biz bu geçirdiğimiz griplerin tanısını koyamıyoruz ki, sorun o. Bakanlık diyor ki ben kit vermeyeceğim diyor. Niye vermiyor kit sizce?
Evet.
Çünkü kimsenin farkına varmasını istemiyor. Bu köpürmüş olarak evet test yapmıyorlar.
Kesinlikle test yapılmıyor mesela.
Test yapmayınca ben bu geçirdiğimin grip midir, korona mıdır olduğunu nereden bileceğim dediğiniz zaman o zaman anlıyorsunuz ki başka bir senaryo var. Dün de o senaryo böyle ağır bir U dönüşüyle çekti. Ben öncesinde hep böyle bakanlar sağ olsunlar işte her şeyi yaptılar falan filan diye sevinirken bakan işte önce bir ön teaser attı. Teaser'da işte dedi ki çıkabilir ya falan dedi.
Evet, evet.
Arkasından gece yarısı açıklaması çok böyle acayip bir Köpürtülmüş açıklama, yani gece yarısı bir olağanüstü durum falan, sanki gece yarısı millet sokaklardan geri çekilecekmiş gibi. Anladık ki sonra seyrinden bir başka meselemiz var. O meselenin ucunun nereye dokunacağını bilmiyorum ama insanların içi bana göre rahat olsun. Asgari önlemlerini alsınlar, işte el yıkamayı da, hijyende odalarını havalandırmayı vesaire, ama ben sokağa çıkarım bulaşır, kapalı yere girerim bulaşır, işte insana dün akşam öyle biliyorlar ki 2 metreden 1,5 metreden yakın durmayın birbirinize. Bu ne demek ya?
Evet.
2,5 metre. Peki eşler ne yapacak efendim? Ben onu çok merak ettim. Nasıl bir açıklama getiriyorlar? 1,5 metre ötede mi yat adam diyeceksiniz. Böyle olamayacağına göre o zaman iş artık bir şekilde mizaha dönüşüyor.
Evet, maalesef. Peki bu okulların tatil olup olmama mevzusu var.
Valla okulların tatil olacağı en çok muhtemelen Milli Eğitim sevinmiştir.
Sence iyi bir önlem mi?
Çünkü ta 100 yıllık bir laf vardır. Şu okullar olmasa biz ne biçim milli eğitimi yönetiriz diye. Aynı şey oluştu. Öğretmenler de öğrenciler de, zaten öğrenciler bütün yılı böyle geçiriyorlar. Kar yağsa da kar tatili olsa diye. Onlar için hiç çok fazla bir şey fark etmez. Yani ama siz öğrenciyi göndermediğiniz zaman okula bu öğrencileri evde tutmayacaksınız ki. Bunlar yine sinemaya, minemaya, AVM'ye falan gidecekler. Evde oturup bir şeyin geçmesini beklemiyoruz. Yani bir ağır yağış başladı, muson yağmurları gibi. O geçene kadar biz evde kalmayacağız. Tatil ederseniz okula gitmeyeceğiz sadece. Başka yere gideceğiz.
Sence bir çözüm değil yani.
Tabii ki bir çözüm değil. Üstelik ihtiyaç var mı? Çünkü baktığınız zaman hastalık şu ana kadar hiçbir çocuğa bulaşmadı. Dün akşam rakamları çok net verdiler. Bakın çok net, samimi söylüyorum. Herkesin resmi açıklaması. Hastalığın ölümcül seyretmesi 80 yaş civarında %14. Yani 180 yaş civarında kişiden sadece 14'ünde ölümcül komplikasyon yaratabiliyor. Onun dışında çocuklarda, gençlerde, 50 yaşlarda, 60 yaşlarda %2 falan civarında bir hastalık durumu söz konusu oluyor.
Çocuklarda ya bir kalıtsal hastalık varsa, ne bileyim, ya da birinci derece şeker, astım, akciğer hastalıkları,
Vallahi bugüne kadar bildirilmiş olan bir şey yok. Muhtemelen bu şekerle ya da kronik hastalıkla ilgili değil.
yine de böyle bir tehlike yok.
Çocuklarda virüsün vücuda geçirebilecekleri reseptör mekanizması en az o yaşta aktive olmamış diyeyim size. Yani bu çünkü bir özel almaca takılarak hücre içerisine girebiliyor. O tahmin ediyoruz çocuklarda o yaşta aktive olmadığı için çocuklar enfekte olmuyorlar. Ha taşıyabilirler mi diye bir laf çıktı. Yani bunlar kendileri almasa olmasa bile başkasına götürebilirler mi?
Hı.
Şu ana kadar öyle bir şey söz konusu değil.
O da.
Ama şunu çok iyi bilmek lazım. Yani bu iş eğer bu panik düzeyinde, dün Diyarbakır'dan telefon ediyor arkadaşım, Yavuz Bey diyor, marketler makarnaları ikişer ikişer vermeye başladı diyor.
Burada da
Burada zaten boşaltmışlar yani sanırsın İstanbul'da Ağır kar yağdı. Biz bunu kar yağdığında o meşhur 86-87 kar sezonunda bile görmedik ki 10 gün her yer kapalı kaldı.
Evet şeyde. Peki bu korumak için ağızlıkların zaten bir faydası olmadığını söyledin.
Bazılar siz hastaysanız başkasına bulaştırmanızı önler. Yani hapşırdığınız zaman dezenfektanlar ellerinizi temizler.
Dezenfektanlar.
Çöküyor diyorlar zaten havadaki enfeksiyon. Yani bir şekilde damlacıklar yere iniyor diyorlar.
Hı hı.
Olabilir, öyle düşünürseniz bile havalandırın havalandırın. Çünkü bu virüs efendim canlı değil bu. Canlı olmadığı için bu kendi kendine idame ettiremiyor. Eğer siz güneş gösterirseniz, eğer beklerseniz sadece 1-2 saat içerisinde bulaşıcılık ya da hastalık yapma etkinliği ortadan kalkıyor. O nedenle rahatız zaten.
Belli bir derecenin üstünde yaşamadığı doğru mu? Yani herkes şu anda 26 derecenin üstünde yaşamıyor. Onun için yaz olunca bu virüs gidecek diye böyle
26 dereceye ben size 15 gün içinde çıkarız zaten. 26 derece diye bir dereceyi bilmiyorum. Doğrusu bilmiyorum. Ama sadece derece meselesi değil. Yani ortamın nem koşulları falan bağlayıcıdır. Bir şey söyleyeyim sadece. Hani normalde dış ortamda zaten virüsler uzun süre varlıklarını sürdüremiyorlar. Bu bütün virüsler için genel önlemdir. Siz sadece ortamı güvenceye alırsanız ortadaki olası salgını da kontrol altına alırsınız ama tekrar söyleyeyim, burada salgın yok. Mevcut grip geldi, bize girdi çoktan zaten. Ülke içinde vardı. Mevcut yaşanan biz grip olduk denilen tabloların da büyük bir kısmı çok büyük olasılıkla koronaydı.
koronaydı ya.
Bakılmadı, bakmadılar, bilerek bakmadılar.
Evet.
Biz onları zaten geçirdik. Dolayısıyla yeni bir kriz patlayacak, işte büyük bir salgınla herkes hayatını kaybedecek diye bir tablonun Türkiye çok uzağında. Siz inanabiliyor musunuz? Dünyanın 100 küsur ülkesinde var, Türkiye'de yok. Bir tane vakayı da gece yarısı açıklayarak böyle bombayı patlatıyorlar.
Yok yok, evet, çok çok şeydi yani. Peki daha önce bunu geçirmiş bir insan tekrar geçirebilir mi?
Benim bildiğim kadarıyla yok ama bu konuda da bilgi yok. Hani geçirir mi? Çok büyük olasılıkla geçirmez. Virüslerde mutasyon olur ama o mutasyon böyle çok kısa zaman içerisinde gerçekleşir diye bir beklenti yok. Bir şey daha var tabii. O da yani bu bir endüstri ise eğer bunun şimdi aşısını çıkartmaya çalışacak.
Evet, ne alemde aşısı bildiğiniz çıkmış mıdır?
Çıkmıştır, çıkmıştır. Aşı çıkmıştır.
Hı hı.
Aşının üretilmesi o kadar zor bir şey değil. Aşının kütle bazında üretilmesi zordur. Yani siz aşıyı laboratuvarda denemelik üretirsiniz.
Hmm.
Başarılı olduğunu da görürsünüz ama siz bunu işte 50 milyon doz üreteceğim ben dediğiniz zaman tesisi ona göre düzenlemeniz lazım. Şu an endüstri bunun için vakit kazanıyor zaten. Bir sonraki koronavirüs aynen kuş gribi, domuz gribi gibi. 19 değil bu sefer 20 yaptık bunu diyecekler. O 19 2019'du. 2020'de 20 diyecekler. Versiyon versiyon böyle bilgisayar programı gibi. Onun ama aşısı var diyecekler. Ondan sonra da siz sipariş vereceksiniz. Yapmamak zorunda değilsiniz tabii.
Sektörü canlandıracağız.
Dünyanın sistemi böyle çalışıyor. Siparişini alayım ki üreteyim diyor. 5 milyon doz ben nereden bulacağım diyor. E bakıyorsun haklı diyorsun.
Evet, küresel sistemde alacaksın zaten kardeşim diyor. O zaman da ısmarlayacağız inşallah.
Peki bu korona ya da benzeri virüslerde bağışıklık sistemini kuvvetlendirmek önemli ya. En çok merak edilen şey sizin çocuklar için kullanmamızı önerdiğiniz takviye neler var?
Vallahi çocuklar için ekstra bir
Şimdi D vitamini, C vitamini, ne bileyim propolisler, onlar.
D vitamini, C vitamini. Eğer çocuğu kaliteli besliyorsanız çocukta bağışıklık sistemi sorunu olmaz. Ama şöyle genel olarak söylerseniz hep söylediğim şeyi tekrar edeceğim. Yoğurdu, sütü açık alın, evde tutun. Kefir mefir eğer çocuk içiyorsa içirin. Eğer içmiyorsa meyve suyu falan da bir yere kadar etkili olacaktır. Çocukların tatlarını sevmedikleri bir takım şeyler var. Onları cazip hale getirerek içine işte balmış, pekmezmiş karıştırarak içirebilirsiniz. Ama içmiyorsa da inanın o kadar ciddi bir sıkıntı yaratmayacak. Çünkü mevcut virüsün çocuklara karşı bir afinitesi yok. Ha çocuklara yalnız virüs düşüncesi kötü bulaşıyor, onu söyleyeyim. Dün akşam hikayesi anlatıldı bana. Yani çocuk 14 yaşında annesini eve işe göndermek istemiyor. Sen bilmiyorsun durumu diyor.
Evet.
İşte birkaç ay içinde etraf diyor yığınlarla insanın ölüsünü göreceksiniz diyor. Çünkü çocukları bu konuda bilgisayar oyunları zaten bugüne kadar çok fazlasıyla besledi. Senaryolarda bunu besliyor ve çocuklar bu korkuyla giderlerse bir süre sonra ruh sağlıklarını yitirecekler. Esas virüs o.
Çünkü her yerde bu geçiyor. Okulda bundan bahsediliyor, evde, televizyonda.
Aynen. Okullar kapatmaya başladılar. Gerekli değildi. Hadi birkaç gün önlem alsınlar. Hadi ara tatili öne çekelim. Bunların hepsi olabilir. Ama panik havasını düzenli olarak sürdürüp yüksek tutmak için özel çaba sarf ediliyorsa bunun içinden biz ekonomik yara almadan çıkamayız. Ruhi ve ekonomik bir yara alırız. Onu engellemeye çalışıyoruz. Yaptığımız o.
Peki son olarak eşyanın üstünde ne yaşıyor mu?
Eşyanın üstünde birkaç saat kalır.
Birkaç saat.
Birkaç saat kalır. Eğer güneşlendirirseniz falan kalmaz. Üstüne eğer böyle dezenfektan bir şey sıkacağım falan derseniz kalmaz. İmkanı yok, kalmaz. Hassas bir şeydir. Etrafında bir yağ tabakası var. O yüzden sabuna karşı çok hassastır.
Ondan sık sık yıkıyor.
Dolayısıyla hani ha ben buhar tutuyorum. Hiç tutun buhar, ütü buharını tutun üstüne. Eğer o kadar içinizden sıkıntı varsa gidermek istiyorsanız o da zaten ortadan kaldırır.
Hı hı. Anladım. Peki. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol, hoşça kal.
Sağlıklı günler diliyoruz herkese efendim. Merak etmeyin, bir şey yok.